Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Hatay'da dayı vahşeti, 10 yaşındaki yeğenini toprağa gömüp ölüme terk etmiş ve bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz ve şaşkınız. Haberin detayları geliyor. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde 2 gündür kayıp olan 10 yaşındaki AA baraj kıyısında kayaların altında yaralı olarak bulundu. Hastanede tedavi altına alınan çocuğun dayısı gözaltına alındı. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde kayıp olarak aranan Suriye uyruklu 10 yaşındaki çocuk vücudunun bir bölümünün gömüldüğü topraktan yaralı halde çıkarılıp hastaneye kaldırıldı. İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri Kurtuluş Mahallesi'nde oturan ailesinin 2 gün önce kayıp ihbarında bulunduğu AA'nın bulunması için çalışmalarını sürdürdü. Güvenlik kameralarının kayıtlarını inceleyen ekipler AA'nın dayısı ME tarafından Reyhanlı Barajı'nın çevresine götürüldüğünü belirledi. İnsan Hak ve Hürriyetleri İHH İnsani Yardım Vakfı'na bağlı arama kurtarma ekiplerinin de destek verdiği çalışmada çocuk Mehmet Beyli mevkiinde arazide bulundu. Vücudunun bir kısmı toprak altında olan ve darp sonucunda başından yaralandığı belirlenen çocuk sağlık ekiplerince Reyhanlı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. AA buradaki ilk müdahalesinin ardından Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne sevk edildi. Arama kurtarma ekiplerinin diyalog kurduğu çocuk okul çıkışı dayısı tarafından kaçırıldığını ve dövüldüğünü söyledi. Jandarma ekiplerince gözaltına alınan şüpheli ME işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. 30 yaşındaki ME'nin taksirle yaralama suçundan bir kaydı olduğu da öğrenildi. Dayısının AA'yı yanında götürdüğü anlar güvenlik kamerasına yansırken polis ekiplerinin çocuğun izine rastlayabilmek için 200 kamera görüntüsünü izlediği ortaya çıktı. Baraj yolunda aracında yeğeniyle bir evin kamerasına yakalanan dayı yeğeninden haberdar olamadığını söylese de polis, AFAD, jandarma ve STK'lar bölgede arama çalışması başlattı. Ekiplerin çalışmasıyla kayıp çocuk 2 gün sonra kafasından yaralanmış halde toprağa gömülü halde bulundu ve bizler de şok içindeyiz ve diyecek hiçbir söz bulamıyoruz. Bütün yorumu size bırakıyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.